Peygamberimize sordular. Kim sordu? Ebu Zer radıyallahu anh. Resulullah'a sordu. Ya Resulallah, yeryüzünde ilk yapılan cami, ibadethane, Allah'a ibadet edilen yer neresidir dedi. Hazreti Ebu Zer peygamberimize sordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Kâbetullah'tır dedi. Mekke'deki Kabe'dir. Adem peygamber Arafat'ta annemiz Havva ile affedilince Allah tarafından melekler ona gösterdi. Cebrail aleyhisselam ilk Kabe'yi Hazreti Adem yaptı. Zaten İbrahim peygamberin ve iz yerfa'u İbrahimul kavaide diye ayette bahsedilen İbrahim Kabe'nin temellerini yükseltiyordu oğlu İsmail'le dediği var olan bir temeli yükseltiyor. Yeri kazdı, Adem peygamberden kalan kaybolmuş, yerle yeksan olmuş, üstü başı tozlarla, kumlarla kapanmış, belki 1-2 metre aşağıda kalmış Kabe'nin temellerini İbrahim peygamber Adem peygamberden kaç bin yıl sonra buldu ve o temelleri çıkardı. Allah da onu diyor zaten. Yani İbrahim Kabe'yi buraya bina etti demiyor ayet. İbrahim temellerini yükseltiyordu diyor. Yani var olan bir temeli yükseltiyor. Dolayısıyla Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Kabe'nin ilk ev olduğu bilgisi Kur'an-ı Kerim'deki bilgidir. Kabe'den sonra yapılan ev var mı ya Muhammed? Ondan sonra yapılan mescit, Allah'a ibadet edilen yer neresidir ya Resulallah? Peygamberimiz de buyurdu ki Beyt-i Makdis'tir dedi. Kutsal ev. Biri Kâbetullah, Beytullah, Harem-i Şerif, birisi Beyt-i Makdis. Demek ki Kudüs'teki şimdi Mescid-i Aksa dediğimiz uzaktaki mescit demektir Mescid-i Aksa. En uzak mescit demektir. Mescid-i Aksa dediğimiz yer Beyt-i Makdis'i işaret ediyor. Yani kutsal ev. O da Kudüs'teki Beyt-i Makdis'tir dedi. Peygamber Efendimiz'e Ebu Zer Hazretleri bir daha sordu. Ya Resulallah, bu ikisinin arası ne kadar zamandı? Yani ne kadar zamanda yapıldı? Hazreti Muhammed Aleyhisselam dedi ki, Kabe ile Beyt-i Makdis'in arası 40 senedir dedi.
40 yıl sonra yapılmış Beyt-i Makdis. Beyt-i Makdis değerli kardeşlerim, yani Mescid-i Aksa, Beyt-i Makdis aynı şey. Kudüs'teki aynı. Beyt-i Makdis değerli kardeşlerim, kutsal ev, Hazreti Adem'den bugüne Müslümanların kutsal bildiği, Allah'ın peygamberlerinin Müslümanlara orayı kutsal şehir olarak, zaten Kur'an-ı Kerim'de Kudüs'ü anlatan ayetler o kadar çok ki değerli kardeşlerim, Allahu Teala bize Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın mübarek kılındığını, harem olduğunu Allah bildiriyor. Hem Maide suresinde, hem Ali İmran suresinde, hem pek çok ayette Musa peygambere hitap ederken, İsa peygambere, Zekeriya peygambere, Meryem annemize hitap ederken o şehrin kutsal olduğunu, bereketli olduğunu, mübarek olduğunu Allah Kur'an'da söylüyor. Onun için bir Müslüman için yeryüzünde 3 tane harem-i şerif vardır. Harem-i şerif deyince bizim aklımıza sadece Kabe geliyor. Bu yanlıştır. Müslümanın 3 tane harem-i şerif olan şehri vardır. 3 harem-i şerifi unutmayın. 1. Mekke'deki harem. Mekke'nin her yeri harem değildir. Harem sınırları bellidir. Harem-i şerif. Bir Mekke'nin haremi. Yani dokunulmaz sınırlar. Allah'ın mübarek dediği manevi etki alanı diyelim. Bir Mekke'deki Kabe merkezinde olan, Beytullah merkezinde olan Hudeybiye'den Tenim'e, Tenim'den Arafat'a, etrafı böyle 20-25 kilometre uzunluğunda, 7-8 kilometre derinliğinde bir coğrafyadır Mekke'nin haremi. En büyük harem de Mekke'nin haremidir. İkinci harem Medine'nin haremi. Medine-i Münevvere Hazreti Muhammed Mustafa'nın Allah'a dua etmesiyle Allah'ın harem saydığı ve Peygamberimizin de bize haber verdiği Medine'nin haremi. Kabe Allah'ın haremidir.
Medine Hazreti Muhammed Mustafa'nın haremidir. Allah'a duasıyla harem olmuştur. Mescid-i Aksa da yine Hazreti Muhammed Mustafa'nın, Resulullah Aleyhisselam'ın müjdelemesiyle ümmeti Muhammed'in haremidir. Yani yeryüzündeki bütün Müslümanların haremidir Kudüs. Onun için kıymetli kardeşlerim, bir hadis-i şerifte rivayet ediliyor. Kudüs, Müslümanların, bütün dünya Müslümanlarının bir gün başkenti olacak. Ben öyle zannediyorum ki Hazreti İsa'nın indirileceğine iman eden biz ehli sünnet böyle inanırız. Ehli sünnet itikadında, mesela Hristiyanlarda da bu vardır ama farklıdır bu. Bizim ehli sünnet itikadımızda kıyamet kopmadan Hazreti İsa yere indirilecek. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın zannediyorum Deccal'i yenip yeryüzüne, kainata Allah'ın dinini hakim kıldığında işte dünyanın başkenti Müslümanların Kudüs'tür. Bak İstanbul demiyoruz, Mekke demiyoruz, Medine demiyoruz. Kudüs'tür. Onun için Kudüs, Müslümanlar için de, Yahudiler için de, Hristiyanlar için de kutsaldır. Biz Müslümanlar bu kutsal şehri Müslümanların başkenti yapabilmek için, yani sadece Filistin'in başkenti değildir. Tabii ki Filistinlilerin de başkentidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.